Not So Berry'nin yeni bölümünden herkese merhaba arkadaşlar. Evet, nerelerde kalmışız? Ee, babacığımız buradaymış. Her şey gayet sağlıklı. Zaten emekliydi. Şöyle ne ihtiyacı varmış? Tuvalet ihtiyacı varmış. Gelsin tuvaletini yapsın. Hatta hijyenini de verelim. Sonra televizyon karşısına oturalım. Televizyonunu izlesin dursun. Kıvanç'a bakalım ne durumda. O da gayet iyi durumda. Onun da tuvalet ihtiyacı var. Evet, onun da tuvalet ihtiyacını gideriyorum. Ee, şöyle geçmiş bölümlere bir göz attım. Çünkü Ramazan'dı, Ramazan bayramıydı vesaire, o bu şu derken aradan geçen günler bizi yarınki yirmi üç Nisan'a ulaştırdı. Ee, elimizdeki stoklar da bitti böylelikle. Ben de tabii bilgilerimi tazelemek için nerede kalmışız ona bir baktım. Ve üç tane yeti... Aa, bak ne yaptın Kıvanç? Bunu hemen repair ediyorsun, tamir ediyorsun. üç yeteneğimizi geliştirmemiz gerekiyormuş. Sen niye bir kızardın, bozardın, sinirlendin böyle? Sen de mi bozdun? Bu kirli gibi mi duruyor böyle burası? Mermer deseniymiş, kirli değilmiş. Ee, Kıvanç onu tamir etsin. üç tane yeteneğimizi beş yapmamız gerekiyormuş. Onları beş yapacağım. Hmm, burada da arkadaşlıklarımız varmış. Şurada bakayım neyi biz fitness on yapmışız. Karizma on olacak. Çok alakasız. Acting ki bizim şey yapmamız lazım. Ee, aktörlük yeteneğimizi on yapmamız gerekiyor. Ondan sonra e, şarkı söyleme, bir enstrüman çalma ve dans mıydı? Galiba dans diye yanlış hatırlamıyorsam. Dans ikiymiş ama ya. Aa, dans üzerine çok çalışmamız lazım. En azından bu bölümde şimdi bir ş-, yaptın mı? Bir şarkı söylemeyi beş yapalım. Practice singing diyelim. Bakayım yapacak mı? Hızlandırayım da ben şöyle. Bizim annemiz hala çalışıyor gördüğünüz gibi. At work diyor. Kadıncağız hiç emekli yani kafidati olsun. Ne, ne okumak istemiyorum. Ha, okumadım ama yine de performans kazandık gördüğünüz gibi. Bunu da kapatıyorum. Ee, neydi? Ömrümüzün sonuna gelmişiz artık bakın. Babamız daha uzun ömürlü. Çünkü annemiz çalışıyor. Babamız e, evde oturuyor. Yengil Osman bu bizim bostan demişler. Ee, o yüzden keyfi yerinde, rahatı yerinde, ölümü geciktiriyor. Bakın gördüğünüz gibi ayakta durmak bile umrunda değil. Şöyle oturalım. Aslında o da tekrardan mesleki yaşamına dönse hanemize gelir olur. Hiç faturamız var mı bu arada? Faturalarımız zaten maşallahı var. Ee, check for Winterfest gift diyor. Bakalım hediye varmış sanki. Merak ettim bir gift var mı, ne var ne yok bakalım. Ee, ne düşecek buraya?
Bir bakalım.
Spino?
Hani ben hiçbir şey görmedim ki. Ne geldi? Hiçbir şey gelmedi. Kıvanç Berry, Kıvanç Berry içinmiş. Bir dakika. Kıvanç'a gelmiş. Gül gelmiş. Sanırım. Yo. Ryland. Jazz Cats. Jazz Cats. Neymiş o Jazz Cats? Whiskers. Forgotten Pass from Kıvanç Berry. Yani Kıvanç Berry'den ona gelmiş. Ha ne o? Bu ödev. Bu ne? Bu ne? Yani öyle bir şey yok. Bir şey kazanmış bu. The world is your oyster mi? Allah Allah. Ne kazandın sen? Dünyayı mı gezdin? Ne o? Bu ne? Nazlı ile evlilik şeyiniz. Ay çok ilginç şeyler gelmiş. Neyse yavrum, bitirmedin mi hala? Tabii bitirmedin çünkü süremiz çok yavaş. Biraz hızlanalım. Ee, bunu bir beş yaparsak şöyle ben mutlu olurum. Şu, neredeyiz biz? Ha şey Ryland'ı seçmedik ki. Öyle oynaşıyoruz. Hadi bakayım bu beş olsun. Sonra piyanomuz yeteneğimiz de çok yüzde yirmi beş, yetmiş yedi. Ee, çünkü demişim ki en son bölümde canlı canlı yapacağız demişim. Hani arka planda oynayarak ben bunları beş yapayım dememişim. Demiş olsaydım tabii ki oynardım. E, yayına öyle geçerdim. O yüzden şimdi sizi darlayacağım. Bunları beş yaparak tabii ki ben de darlanacağım. E, Nazlı'mız işten geldi. Bak bin yedi yüz doksan dört milyon kazanıyor. Ama şimdi onun da ihtiyaçlarını karşılayalım. Giderelim böyle. Sonra gelsin. E, yani evin annesisin sen. Yemek yapacaksın. Burada kokuşmuş yemek yok. Ee, şöyle serve dinner'ı seçiyoruz hemen. Şuradan ikinci, üçüncünün şu tarafını. Ay yok be, çok basit oldu. Fish and chips yapalım bari. Sen hala dışarıda mı kaldın? Orada tepene güneş geçecek. Gel otur. Şöyle bir gazete okuma şeyi falan olsa halbuki, değil mi? Biraz emekli hayatına yönelecek bir paket yapsalar gerçekten güzel olur. Niye bizim süremiz yine yavaşladı ki? Ben mi yavaşlatıyorum artık yoksa hani otomatik mi yavaşlatıyor? Ama hep e, sen de şeysin. Evet, e, singing yeteneğimiz beş oldu ama hala daha niye bu böyle? Avni arıyor. Avni'yi geç. Ay, Avni mi? An, Anvi mi? Avni mi? Ne, neydi senin adın? Anvi ha. Avni deyince pek bir erkek ismi gibi geldi. Şurada hemen şey yapıyoruz. Pratik yapıyoruz. Piyanodan da bir enstrüman yeteneğimiz de beş olmalı. Onu da hemen beş yapacağız. Yemek vakti. Ee, bu akşam bunun üzerinde çalışacağız ama senin yedide iş görüşmen varmış. Bak starts yedi P M diyor. Ee, bir de bu akşam şey, ay keşke gurme yemeği yapsaydık.
Gurme yemeği yapsaydık çok iyi olurdu. Winterfest. Grand Meal yapabilirdik. Ee, yaptırmadık ama. Olsun. Şimdi o zaman şöyle yapayım. Bunu dolaba atayım. Yapalım yani, değil mi? Gurme yemeğimizi. Niye yapmayalım ki? Cook a Grand Meal diyorum. Buradan hindimizi yapalım. Hindiyi yapsın. Sen ne yaptın amcacığım? Amca oldun çünkü sen oturamıyor musun? Yoksa yaşlılık hastalıkları basur masur mu var? Aa, harbiden var bu adamda bir şeyler. Kıvanç için bir saat diyor. Son bir saat. <clears throat> Evet, yarın yirmi üç Nisan, neşe doluyor insan arkadaşlar. Ulusal Egemenlik ve e, Çocuk Bayramımız artık kutlu olsun. Bunu da buradan şey yapalım, kutlayalım. Sonra da on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı. Hiç bana bayram yok. Ben hep çalışıyorum. Bu aralar çok çalışıyorum. E, işlerimiz de çok yoğun. O yüzden benim psikolojim çok alt üst ediyor. Kendime zaman ayıramıyorum. Neredeyse şu videoyu bile çekecek bir zaman bulamayacaktım. Biraz da şey hayatımda da sıkıntı yaşıyorum. İlişkimde. O yüzden de biraz moralim bozuk. Yani tatsız bir bölüm olursa kusura bakmayın şimdiden. Önemli, yani e, önemli e, bir süreçten geçiyorum kendi açımdan. Tatlandırmaya çalışıyorum bu bölümü. Evet, şimdi e, yine bir yavaşladık biz. Tamam, yemek yaptık. Grand meal yaptın sen bakayım. Oldu mu? Hani niye olmadı? Ama çocuk işe gitti ya. Yani işe gitti derken şeye gitti. Ee, sen söyle, görüşmeye gitti. Leave early değil tabii ki. Ama birazdan gelir. Bu kısa sürecek. Bir saat, iki saat kadar bir şey. Piyano yeteneği ne oldu? İşte böyle gibi durumlarda yalnız kalmayalım diye hala da ailemizle e, yaşıyor imajı veriyorum. Biri daha çıktı, bir yere gitti. Aa, Noel Baba gelmiş. Noel Baba gelmiş. Hı. Hadi bakalım, gel bakalım böyle. Go here diyelim. Sen bari Noel Baba ile tanış. Hadi bir şeyler yapın. Bir iletişime geçin ya adamla. Şöyle friendly int-, int-, introduction falan filan, Inter Milan yani. Hadi sen de aynı şekilde bir. Sen de komedi ile tanış. Ben çünkü bu çocuğun şeyine bakıyordum ya. Yetenekleri ne durumda diye. Acting, şimdi singing beş oldu, güzel. Piyano, bu akşam piyano konçertomuz var arkadaşlar. Onu dinleyeceğiz. Artık dancing'i de ben gerçekten onu arka plana bırakayım yani.
Onu evet gerçekten arka planda yapayım. Siz tanışın kaynaşın. Çocuk birazdan gelir. Çocuk gelince de bir yemek yiyeceğiz. Sen nereye gidiyorsun? Sen niye bu adamdan bir haz etmedin? Bak tanışmamışsın. Gel şununla bir tanış. Tanış, hediye hediye soracağız, hediye. Yani more choice friendly kategorisinden ıı, şuradan ask for present diyesin mesela bu. Değil mi? Bak onun oldu. Sonra seni de şey yapalım. Böyle onlar bir hallensinler. Biz oradan bir complaint var. Alsın. Noel Baba gider çünkü on birde. Şimdi sen kalk onunla iletişime geç. Sonra sen, sen de şöyle spread o büyüyü paylaş. Aa bak geri geri ah kaçırdım ask for present'ı. Neyse more choice. Niye ne roommate ya? Friendly kategorisi yok mu? Tamam var. Yanlış yerlere basıyorum. Ask for present de sen de. Çocuğumuz artık gel. Gel hadi böyle buraya çabuk. Şöyle ben biraz süreyi hızlandırıyorum ama Noel Baba kaçar gider diye de korkuyorum yani bir yandan da. Daha yemeğe çağıracağım Noel Baba gitmeden. Ah geldi çocuğum. Hemen sen de böyle bir e, yani ne flört ya. Şöyle friendly nerede? Ha, friendly tanışma yapıyoruz. Sana ne istediler? O ne istemediler ki, dramatik sahneler, onlar bunlar şunlar. Hep bir dövüş, hep bir dövüş. Yani ne bu böyle hep bir fight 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 çıkıyor, böyle olmaz ki. Hala shareful diyor. Daha tanışmamış, kaynaşmamış ya adamla. Bakayım bir şey yapmayın he sakın. Adamı dövmeyin. Bir şey yaptı ama. Neyse. Ha iyi güzel tamam. Ask for present diyorum ona da. O da hediyesini sorsun. Sing, bak şarkı söylüyor. Bizimki çok sever. Bir şarkı söylesin.
Hippie Chip Quexi. Fazunia Chuda.
<clears throat> Sesimiz biraz yumuşasın. Şimdi annecik gel bakalım böyle. Heh. Gel bakalım böyle. Sen şöyle bir gel. Go here diyeyim. Babacığı da çağırayım. Sizi de böyle bir çağır. Ama bak daha siz hediyeleşmemişsiniz. Hadi artık ama. Bak. Şöyle biraz hızlandırayım. Daha Jingle Bells'i yeni söylüyorlar gördüğünüz gibi. Tamam şimdi call to grand meal diyorum. Kokacak yoksa yemek. Kokuşmadan şu yemek faslını bitirelim. Bir tek annemiz böyle güzel tamamladı gibi. Yo sen de gayet iyisin. Ee, present hediyeleşemedik. Open present yapamadık. Ee, bir hediye paketi falan koysaydım şuralara. İyiydi. Bir süsleme yapmadık çam ağacı. Sanki bir ara bir bölümde yapmıştık. Şu ortayı bayağı bir süslemiştik şuraları falan. Sanırım o Blue jenerasyondaydı. Yani e, Nazlı'nın jenerasyonunda kaldı. Yani tekrar da düşmeyelim. Tamam yemek yendi. Şöyle kaldırıyorum onu.
Evet, artık bu gece böyle. Ee, şimdi ihtiyaçlarınıza bakalım. Tuvalete gitmen lazım. Sen gel tuvalete git. Sen e, biraz bizim işimize lazımsın. Pratik nereye gitti? Play Concerto diyorum. Concerto'da yetenek arttırıyorsa tabii ki. Sen de çok sıkıştın, gidiyorsun. Ah, bu lavaboyu pislik götürüyor ya. Amcacığım sen şimdi tuvaletini yap. Ee, sonra şurada bir de şunu bir polish dersen seni yatıracağım, söz. Sen tamam, ondan sonra git yat. Ben de anneye bakayım, şöyle biraz masayı toparlasın. Clean up diyelim. Onun tuvaletini yapıp yatıracağım. Önemli olan şunları bir toplasın. Topladı. Allah'tan nazlı, hızlı bir kadın yani. Şöyle silip diyorum. Sıra sana geldi bakalım. Şimdi sen de çaldın, bitti. Çünkü pratik demedik sana. Çünkü pratiğin yok. Pratiğini kaybettin. Ee, play song diyeceğiz. Ya da ne bileyim artık. Ee, niye çıkmıyor ki pratik? Yani bir daha şöyle bir diyelim bakalım. O da birazdan biter. Bit, bitti bile işte. First Sorrow Then Hope. Bir de bunu dinleyelim kendisinden. Çekim ne zamanmış? Çekim Cuma günü. Biz şimdi Perşembe'ye girdik. İyi, çekime çok güzel vakit var. Yani benim e, bu bölümden sonra arka planda oynayıp da e, şeyi dans etme şeyini yerine getirebilirim. E, hiçbir yerde müzik setimiz yok değil mi? Çocuğun odasına biz müzik seti koyduk mu? Hiçbir şey koymamışız. Çocuğun odasında bari ses çıkaran bir şey olsaydı değil mi? Yani. Ya iyi bak bu e, Tiçikli Ivory's neyse artık. İyi çaldı ne bunu. Şöyle biraz hızlanabilir miyiz lütfen? Ben çünkü bayılıyorum sonra beklerken. Sen muhtemelen güzel bir şey çalıyorsun. Pek de güzel bir şey çalmıyormuş. Neyse, hızlanalım. Biz hızlı dinleyelim en iyisi. Birazdan onu da tamamlamış olduk. Tamam, harika. O da level beş oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ee, tabii uyku vakti. Çocuğumuzun da artık gözlerinden uyku akıyor. O da gelsin uyusun. Şöyle hızlı bir şekilde. Sonra biz de bir sonraki günden devam edelim. Evet. Ryland'tı değil mi? Evet, Ryland kalktı. Ay, isimleri de unutmuşum ya ben. Yani iki ay mı oldu? Ne kadar oldu bunların çekimlerini yapalı? Şimdi dolabımızda kesin bir şeyler vardır. O yüzden adama get leftovers diyorum buradan. Bir şeyler alsın. Ee, sen de aslında uyudun. Sen de uyudun. Uyanmak üzeresin. Ee, uyanacaksın. O yüzden sana Şuraya bir hemen bir e, müzik bir şey koyalım. Yani şurada bir şey olsun, iki tıngırdatan bir şey. Bakayım. Şunun üzerine güzel bir şey koyalım. Şöyle modern bir şey var mı üstüne koymaya? Ee, şu işte modern. Şöyle beyaz ya da ne bileyim gri bir şey koyayım. Daha bunun güzeli bir şey yok mu? Bu ne? Oo, bu bayağı aslında tam da bize yakışır he. Beyaz. Nasıl biliyor musun? Şöyle koyabiliriz. Bakayım orada bir işlerlik olacak mı? Ay, hiç de parasına da bakmadan aldık. Bak nasıl ya? Direkt çalıyor ama direkt de dans edebilirsin yani. Gel bakayım. Harika. Evet, bizimki gayet güzel dans ediyor. Şöyle hızlı bir şekilde dans ederse ben de mutlu olurum. Bak annemizin iş şeyi geldi, bildirimi geldi. Ee, tamam, onu iş diyemiyor muyduk? İş diyorum. Sen niye çıkardın da yemedin bunu? Eat omelet. Sen, sen de gel hemen bir şeyler al buradan. Ee, sen de işe gitmeden önce yersen sevinirim. E işte sen de böyle bütün gün artık dans edeceğiz biz de seninle. Çünkü bu üç, dört, beş yavaş olur. Ee, o yüzden biz de bunu şeye bırakabiliriz aslında. Biraz daha oynayalım da böyle bir şey olsun. Ee, bari annemizi işe gönderelim. Ee, bakalım üçüncü olacak mıyız? Ee, babamızı da acaba tekrardan işe soksak mı ya? Böyle çok evde şey kaldı. Bak beli meli ağrıyor adamın. Hareketsiz kaldı adamcağız. Bu banyoda ışık mı yok da bu banyo hep karanlık. Var galiba da bakayım. Yani çok şey hani sönük yanıyor galiba. Anlamadım ki. Beğenemedim. Yani çok karanlık bir banyo. Heh, tamam. Yani kondisyonun yerinde. Tamam, gel otur o zaman. Şurada otur bari. Bir yerde oturmayı sevmiyorsun. Bak level üç oldu. Ee, yani bugünümüz var. Bugünümüz bize ait. Şunları bulmamız lazım. Action skill, skill yeteneğimizi arttır diyor mesela. Yani bunu da halletseydim iyiydi. Bir de karizma yeteneği diyor. Şöyle yapayım. Hemen şurada e, pratik speech diyeyim. Hemen karizmamız şey olsun. Yükselsin.
Noi, Noi, Fras Bobsel,
Ee, yükselecek mi? Hala not start diyor.
E. Boy,
Just started olmadı.
Garza, Leave no ba,
Karizma.
Boss, ooh, ooh, Harden,
Neyse biraz hızlı vakit geçiyor ya. Şimdi şey derim ona. Dur derim.
Snursh, Walla Bepso,
Ha, yüzde yirmi beş anca oldu. Aa, ama yani ben de demek ki hayattan beklentim son sürat, yani uçmak demek.
We get a tubes, huh?
<laughs> Hadi yavrum yüzde yüz olsun. Babacıkla ilgilenelim. Gelsin o bunlardan yapıyordu. Gelsin burada şey yapsın. Şundan yapsın. Lumberjack large. Uğraşsın orada. Satıyoruz onları. Mesela on beş yapıp kaça satıyorduk hiç hatırlamıyorum. Şimdi göreceğiz. Sen kaç yaptın? yüzde yetmiş beş. Smooth Talker derken kim bu? Ha, karizma yeteneği. Arşiv ka- şeyi kazanmışız Kıvanç'ta. Bak oldu oldu, tamam yeter. Şimdi action diyoruz burada, pratik. Tamam yavrum yeter. Ha bak bunu da güzel. Bu da beş olacaktı sanırım değil mi? Bakalım. Evet bu da dörtmüş. beş olacak. Bu da on olacak. Daha bak burada bir şeylerimiz var. Yani altın madalya kazanmamız lazımmış action'da. Commercial Action Geek'te. Give a street performance diyor. Yani perform skin, perform skin for tips. Yani daha bir yerlere gitmemiz lazım. Aa, çok şey yapmamız lazım. Şunu yapalım bari bu Give a Street performansı. Sen ne yaptın? Bakayım. Sen bunu yaptın. on beşte dedik. otuza satıyorsun iki katına. Pek bize bir para getirmedin. Aa şey geldi. Annecik geldi ama biraz gergin geldi. Fanı düşük. Siz burada bir karı koca uzun zamandır oynamamışsınızdır şey. Şöyle bir oturun oynayın bakayım. Kıvanç'ın karizma yeteneği on mu oldu Kıvanç'ın? Onda da şey mi yaptık? Ha tabii onu da yaptık ya, arşiv geldi dedik ya. Aa resmen beynim durmuş. Action'de şey oldu, beş oldu. Burası da daha yüzde elli olmuş. Pragmatik, pr-, pragmatik diyorum. Hem praktiki hem de dramatiği bir arada, bir arada okunca pragmatik oldu. Ama yeni bir kelime türetmiş oldum, pragmatik. Güzel bir kelime. Yakıştı dilimize. Pragmatik yüzde elli. Sen bir takıldın gibime geliyor ama dislike olur mu ya? Senin kariyerin bu, ne dislike'ı, şaşırmışsın sen. İyi ki o mesaj geldi ama bak complete oldu gördüğünüz gibi. Şimdi sen böyle biraz hızlıca bir toparlanır mısın bize? Şu bir de bir shower al. Akşam beş kırk ikisi. Bir de dolaptaki bozulmuş yemekleri de şöyle bir temizleyelim. Elde kalan ne var bir görelim. Şöyle biraz hızlandırıyorum. Ellerini niye yıkamadın sen? Ha ne pis bir çocuk oldun böyle. Ee, seninle birlikte şeye gidelim. Ee, bilmiyorum hangi şehre gideceğimizi. Karar veremedim şu an. Bir sokak performansı sergilemen lazım. Bakalım yapabilecek miyiz onu? Yapalım da bari şuradan bir şey tamamlamış olalım. Evet. E, hemen bir şey de şimdi alıyoruz buradan. E, varmış get leftover. Aferin. Ne var? İşte şey olmasa fish and chips istiyormuş. Tamam. Onu da taze yapmıştık zaten. Hatta dün yapmıştık. Yedirmeden dolaba kaldırmıştık. Ardına hindi yapmıştık. Çok güzel.
Aferin sana. Tabağımızı böyle bırakmıyoruz. Evet, şimdi buradan sana bir taksi çağırıyoruz. Ah ah, şu arabalar bir gelemedi. Bir arabalar gelse de çok mutlu olacaktım. Tabii ki yalnız seyahat ediyoruz. Evet, Del Sol Valley'deki bu mekana geldim. Bu mekanı da bakın hala daha benim süslemelerim duruyor. Sanırım sarı jenerasyonda mı yapmıştık bunu bilmiyorum ama, e, o zamandan beri hala duruyor. Evet, şimdi, e, bekliyoruz. Sokak şeyi yapacağız. Evet, bunu yapalım mı? Perform Musical for Tips. Bence bu street performansa girer. Evet, girecek gibi mi duruyor. Agatha bir defol git yani. Biraz da süremizi hızlandırıyorum. Hı. Bitti mi?
Zagadoo Rangu, Zagadoo Yibs, Duafloof, Yabahornvu, Sepane Yebsi, Skibero Yibs, Conkaroo, Dornevu, Simola, Simola, Simola.
Heh. Evet. Bu şarkıya gerçekten bayılıyorum. O kadar güzel böyle kadife gibi söylenmiş ki. Acaba kim okudu bunu? Yani aslında bir araştırmak lazım. Çok güzel söylemiş. Ve böylelikle de gibi street performansı yapmış olduk. Evet, güzel. Ee, güzel şeyler yaptık bu bölümde. Yani şaka maka. Ee, biraz kastık mastık, uzun bir arada da arada vermiştik hatırlama babında. İyi oldu. Ee, biraz da böyle geç aydınlandı. Tam şarkımızı söylerken ortamında aydınlanması bize sanki sahne ışığı etkisi yaratıyormuş gibi oldu. Ee, bakalım neler varmış içeride. Gelmişken bir şeyler içsin şuradan. Bu da hadi bakalım. Şöyle bakayım şuradan mı? Order desin. Order drink. Nerede? O da bir şeyler alsın. Order drink. Bakayım şöyle bundan içsin bir on üç milyon da o harcasın yani. Hakkıdır. Şimdi tips aldı mı falan hiç bakmadık ama bize şarkıya kaptırmıştık kendimizi. Yani şu beyaz mavinin yakışıklılığına bakar mısınız şurada? Light tree derken ille kalkacak mı bakayım?
Rimple.
Evet ya, kalktı.
Bobby Frenoy. Iban.
Yani ışıkları çok güzel oldu. Hep yanık dursa ya böyle işte. Niye biz manuel olarak kalkıp da yakıyoruz ki?
Vana Hart. Ganesh. Upnum.
Senin içeceğin nerede? Ha, önünde.
Ishi.
Chumcha.
Aferin.
Shmezhel Klim.
Bu kim?
Gor cool.
Junko. O da yükselen yıldızmış. Ama aynı zamanda yaka kartı var. Bilim adamı falan herhalde bir şey.
Oh.
System.
Sen kimsin? Sen kimsin? De, sen kimsin dediklerim gidiyor. Neyse bak bitti içkisi. O zaman biz de gidelim. Saat zaten on oldu. Tam yatma vakti, uyku vakti. Enerjisi de biraz düştü. Ee, chat with Megan'la. Megan'ı bırak şimdi. Boş ver. Hadi gidelim biz de. Evet, geldik evimize. Arkadaşlar evimize dönmemizle birlikte şimdi herkes zaten yatıracağız. Herkesi yatağına alıyorum. Saat on bir oldu. Ee, böylelikle de bu bölümü burada sonlandırayım. Bak adam spor delisi. Gördün mü? Spor yapmadan duramıyor. Ben ne zaman boşta bıraksam adamı, adama biraz spora kaçıyor. Sen de gel e, Nazlıcığım, bir tuvaletini yap. Sen de yat uyu. Biz de böylelikle bu bölümü sonlandıralım arkadaşlar. Bir sonraki bölüm için ben bir arka plan oynaması yapacağım. En azından e, yeteneğimiz olan, son yeteneğimiz olan Dancing'i beş yapayım ve e, şeye gideceğiz zaten, hani e, sinema çekimimiz var. Ona da gider, çekimi tamamlar. E, kaldığımız yerden bakalım ne yapabiliriz, ne edebiliriz, nasıl hızlandırabiliriz ya da farklı bir süreç izleyebilir miyiz ki evet izleriz. Bizim bir komşumuz vardı, onu ziyarete gideriz. Çocuk yapmamız lazım biliyorsunuz ki işte aralarındaki aşkı ateşlendiririz falan. Böylelikle hız kazanmış oluruz bu beyaz jenerasyonda da e, ve e, bir sonraki kahverengi jenerasyona doğru da yol alırız diye düşünüyorum. Evet, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.